Ben ne konuşacağım?
Herkese merhabalar. Gülsüm Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, şöyle gösterelim. Bu bizim taş erik dediğimiz erikten.
Ya yerlerde de ağacı da göster.
Yabani erik. Gördüğünüz gibi bunu indirdik.
Ben merdiven alayım.
Bu ekşili tarhana
Gel gel.
Anahtar nerede?
çorbamız var. Ekşi erik pestili bundan oluyor arkadaşlar.
He? Onu götür. Al al.
Şöyle gösterelim. Daha da tepesinde var. Şöyle yerlerdekini de gösterelim. Allah nasip ederse ekşi tarhana karacağız. Şöyle. Bakın böyle diplerine indirdik arkadaşlar. Çürük olmayanları alıyoruz. Güzel yıkıyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar arkadaşlar güzel ekşi erik pestili oluyor. Ekşi tarhana karıyoruz. Onlarla bizim burada kendi meşhur çorbamız var. Ölmüşlerinizin ruhuna değsin Sevmala.
İnşallah afiyet olsun.
Vallahi daha da kaç kişiliğe yeter bu?
Çok.
Daha var.
Oğlum.
Baksana.
Şunları şeyinden alsınlar. Onları silkelemesin.
Evet, eteklerinden evet şurası toplanır.
Ha.
Yere düşerse şey olur.
Yok yok, onlardan oradan toplasınlar onlar.
Heh. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Eriğimiz de bu. Çürüklerini, şeylerini ayıklıyoruz. Güzel kaynatacağız. Ondan sonra pestil ekşi tarhana yapacağız.
Uş, 7 7 7 7 7.
Evet arkadaşlar, sabah gittik eriğimizi topladık geldik arkadaşlar sabah erken saatlerde. Böyle güzel şekilde ayıkladık çürüğünden, çöpünden. Güzel bir şekilde yıkayacağız. Kara tencerede pişireceğiz arkadaşlar bir miktar suyla. Ondan sonra süzgeçlerden geçireceğiz. Bizim burada kendi yöresel çorbamız olan ekşi tarhana çorbamızı karacağız. Arkadaşlar güneş gidince ben size ateş yaktığım yeri de göstereceğim. Orası şimdi güneş, biraz bekleyeceğiz onun için. Birazını eğer kalırsa da pestil dökeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ayıklıyoruz. Şöyle şu şekilde gösterelim. Güzel bir şekilde yıkamamız lazım. Şu siyahlı yerlerde arkadaşlar sabah sopayla silkeledik. O düşen yerler bereleniyor, ondan siyahlaşıyor. Çürük falan değil. Şöyle gösterelim. Bu köy içinden arkadaşlar, yaylalarımızda da var. Onlar da daha büyük ama. Geçen yıl bu erik bizde yoktu.
Gel gel.
Bak.
Tamam anne.
Geçen yıl bizde yoktu arkadaşlar. Bu bir yıl oluyor, bir yıl olmuyor. Öyle de bir şeyi var, yılı var. Yıl seçiyor. Şimdi biraz daha kaldı. Onları da ayıklayayım. Haşlarken görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde eriğimi kaynattım. Bir kaynara çıktıktan sonra arkadaşlar 10-15 dakikada hemen oldu, eridi böyle. Altını da zaten söndü. Şimdi bunun üstünü kapatacağım. Soğuduktan sonra süzgeçten geçireceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten çekirdeklerinden ayrıldı.
Süzgeçleme işleminde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eriğimi kaynattım arkadaşlar. Şu süzgeçten geçme kısmını da size gösterecektim ben. Şu çekirdeklerini bu süzgeçle aldım. Dışarıda kara tencerede pişirdiğim için karanlıkta yaptım. Orada da güzel çıkmaz diye o bölümü çekmedik. Şimdi ne yapıyorum? Eriğimin birazını buraya 3 kilo da yarma buğdayım var arkadaşlar. Bakalım aldığı kadar yapacağım. Şimdi bunu bir dökelim. İçine bol tuz atacağız arkadaşlar. Tarhana gibi tarzı şeyleri mecbur bol tuz atıyoruz. Çünkü tuz atmazsak bozulur.
Baba ne diyorsun?
Şunu
Ne diyorsun baba?
dondur. Açtın mı? Evet arkadaşlar. Şöyle 3 kilo yarma buğdayım var. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra bunu dökeceğim.
Anne. Anne telefonunu ver.
Bunu kardıktan sonra bir gece bekleyecek arkadaşlar. Ertesi günde sereceğiz. Kuruduktan sonra güzel kuru kaplara koyacağız. Serin ve kuru bir yerde muhafaza edeceğiz. Az mı oldu Uğur eriği? Tuz atar mısın bana? Arkadaşlar şu kalanı da bir tane pestil atar.
Atayım mı?
Pestil dökeceğiz.
Yeter mi?
At bence daha. Şeyi az mı geldi ya eriği?
Annem benim anneciğim.
Yok.
Anne sana bir şey
Biraz daha atalım.
Şey yok, kar da bir tuzuna bak istersen.
söyleyeceğim.
Dur. 3 avuçta arkadaşlar
Gel devirecek, gel gel gel. Göz kararı tuz.
göz kararı tuz atıyoruz. Yani tuzsuz olursa bu tarz şeyler güveleniyor, bozuluyor arkadaşlar maalesef.
İyi bence.
İyi değil mi? Böyle geçen yılda böyle kardım. Arkadaşlar bunun yapımı da daha önceki videolarımda çorbasının nasıl yapıldığı var. Bu harika bir lezzetli çorba oluyor. Eğer ki başka dışarı yerlerden de izleyen arkadaşlar hangi illerimizde varsa bunu yorum kısmına yazabilirler. Bizde yapılış şekli bu.
Tamam, kese bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, ekşi tarhanamızı kardım. Arkadaşlar şu kadar da eriğim kaldı. Gördüğünüz gibi bunu da pestil dökeceğim. Ekşi erik pestili. Şöyle. Kalın gelir mi Uğur?
Hayır hayır gelmez.
Çok olur.
Bu sini de kuruyacak arkadaşlar. Kaldıracağım ondan sonra. Şöyle elimle içini temizleyeceğim. Bunu böyle döktükten sonra güzel düzlüyoruz. Eşit bir miktarda şekilde yayıyoruz. Arkadaşlar bunu böyle şöyle temiz muşambaların üstüne de poşetleri yayabiliriz. Öyle de güzel olur.
Kalın mı oldu?
Biraz kalın oldu ama yok. Bu çekerken kurur, bir şey olmaz.
Kurur ya, bir şey olmaz. Şurası ince gibi abi.
Dur, yayıyorum ince yerlere. Bunu ince orantılı bir şekilde yayacağız. Arkadaşlar tarhanamızı bir gece böyle şişmesine için beklettik. Erikle yoğurduktan sonra şimdi güzel böyle temiz bezleri çıkaracağız. Şöyle şu şekil arkadaşlar. Bu biraz kuruduktan sonra bunları biraz daha ufalayacağım. Çok da ufalamayacağım. Ondan sonra tarhanamız kurumaya hazır olacak. Böyle bu şekil bırakıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar pestilimizi de göstereceğim sizlere. Pestilimizi de güzel siniye döktük. Kurursa inşallah afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tarhanamızı sermeyi bitirdim. Değerli arkadaşlarım, bu biraz kuruduktan sonra yine ufalama işlemini biraz daha yapacağım. Çok da ufalamayacağım. Böyle bilye büyüklüğünde olacak topakları. Şöyle de göstereyim. Pestilimiz de tutmuş arkadaşlar. Kaymak bağlamış. Bu da Allah nasip ederse bundan çıkaracağız. Şöyle de un tarhanalarımız var arkadaşlar. Un tarhanasını iki tane tarhana video. Evet arkadaşlar, un tarhanasını da daha önce yapılan videolarımda var arkadaşlar. Onların da yapımını çekmedim. İki tane tarhana videom var. Eğer ki muhteşem bir tarhana tarifi istiyorsanız un tarhanası oradan bakabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Şöyle arkadaşlar bir taraftan kaklarımız da var. Onlar da kurudu. Şimdi onları da poşetleyeceğim. Böyle güzel bol bereketli kışlarımız olsun inşallah. Evet arkadaşlar, buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gülsüm Mutfağı'nda kalın.